Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta madenin derinliklerine ineceğiz. Az önce ben bir indim. Sadece biraz altın toplayabildim. Sonra zombiler beni öldürdü. Yine bir tane zombi geliyor, öldü. Tamam. Yanımda zaten yiyecek bir şey de yok. En iyisi çürük et yiyeyim. Kaç. Ya bu benim peşimi bırakmayacak mı? Hadi ölsene ya. Heh, sonunda. Tamam, şimdi madene inebiliriz. Ah, creeper kaç. Tamam. Allah. Çok derin. Dur, az önce bir tane su vardı. Oradan ineyim. Neresiydi orası ya? Diğer taraf mıydı? Burasıydı sanırım. Evet, burasıydı. Ben kendime bir altın kazma yapmıştım. Şöyle haydi bismillah. Şöyle bakayım şuralara bir şey var mı diyecektim de. O zombi geldi hemen. Şöyle ineyim yavaşça. Evet, burada oo, bir sürü demir var. Tamam. Altta da demir var şuralarda. Şöyle şuradan. Tamam. Abi abi. Hayır ya. Neyse geri o madene gideyim. Akşam mı oluyor? Evet, ay çıkıyor. Arkadaşlar bak, şuraya bir tane kale yapmaya çalıştım, yapamadım. Güneş batışını izleyin. Bakın buradan güneş batıyor, buradan ay çıkıyor yani. O kadar. Aa dur, o yarım ay mı? Ha, yarım ay. Ama bu Minecraft çok gerçekçi ya. İlk defa keşfediyorum. Hadi bakayım. Ben bir demirleri pişirip bir pişireyim, bir de yanıma yemek alayım en iyisi. Zaten otuz sekiz tane kömürümüz var. Ben böyle kendim altın kazma yapmıştım zaten.
Şimdi e, demirleri pişireyim. Kendime yeni bir tane kalkana ihtiyacım var mı? Kalkan evet kırılmak üzere. Yeni bir tane kalkan yapayım. Kendime de, demir kazma yapmaya gerek yok sanırım. Altı kazma var. Onun dışında kendime bir şey yaparım. Zırh falan yapabiliyorsam. Hadi bakayım bunlar pişsin. Şöyle. Tarla yapmıştım. Buradakiler de büyümüyor zaten. Abi dur ya. Düştüm. Evin önünde hep creeper patladı ya zaten. Buralar o yüzden böyle. Pancar ektim falan filan. Hadi bakayım. Şöyle bakayım demirler pişmiş mi? Ya abi kömür de iyi yaktı. Her şeyi pişiriyor. En iyisi bir de benim yemeğim var mı? Sandıkta bakayım. Yemek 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 yemek. Nerede yemek var mı bakayım. Yemeğim. Buradan yemek olması lazım ya. Evet on dört tane et var. Şimdi abi etleri koyayım ben bir de. O sırada demirlerle eşya yapayım ben en iyisi. Şimdi ben bence en iyisi bir tane şey yapayım. Kendime zırh falan yapmalıyım. Kalkan var, şey olta var. He, kalkan şey falan. Kova falan, iki tane kova yapabiliyorum. Zaten kovam var, çok gerek olacağını düşünmüyorum. Burada bunlar var. Tamam şimdi ben en iyisi en iyisi bir tane kılıç yapayım. Zaten demir kılıcım kırılmak üzere. Bir tane de demir kazma. Tamam yeter bunlar diye düşünüyorum. Dört tane pişmiş koyun eti yeter sanırım. Diğerleri pişsin. Ben de o sırada arkadaşlar gideyim. Madene geldim arkadaşlar. Hemen şurası zaten. Gideyim. Dur acıkmışım, et yiyeyim ben. O doyurdu direkt. Şöyle buradan yavaşça, çok yavaş. Tamam şimdi şöyle buradan dikkatlice. Tamam. Şöyle demirler neredeydi? Tamam şurası. Tamam kazayım.
Aa, gelmedi. Aa, demek ki demirle kazıyormuşum. Altına olmuyormuş. Bilmiyordum. Şöyle daha da ineyim. Evet, burada da bir tane daha demir var. Dur ya. Şöyle demiri alayım bunu da. Şimdi daha da derine ineyim. Dur şöyle şuraya bir tane koyayım. Bunların adı neydi ya, bu kırmızıları unuttum. Ya burası full denizmiş. Aa, bilmiyordum buranın full deniz olduğunu. Şöyle bakayım başka bir şey var mı? Bir şu taraflara gireyim. Aa, burası güzel bir yermiş. Böyle çok da güzel. Aa, altın. Bir tane daha altın. Ama hiç elmas çıkmadı ya. Elmas daha mı derinde çıkıyordu ya? Yoksa buralarda mı? Şöyle. Şöyle al şunu da. Bunu nedense kırmak çok zor. Abi şöyle boğulmadan çıkayım geri. Tekrar gireyim. Şu altınları şöyle. Nedense kırmak çok zor. Tamam, güzel. Abi. Şurada bir şey var, o ne? Bir şey değilmiş. Bir de diğer tarafa gideyim ben ya. En iyisi şu sudan çıkıp. Şöyle şuradan. Abi bildiğim benim için merdiven ya. Şöyle. Şöyle çıkayım ben en iyisi. Heh. Abi. Nasıl çıkıldığını unuttum. Şöyle tamam. Güzel.
Dur ya, burası neresi, hiçbir şey göremiyorum. Evet, tamam, buradan çıkıyoruz. Aa, demir bir tane daha. Abi çok demir buldum ha. Abi zombi. Bak zombi. Ya hayır ya. Hayır, ben niye bu zombilere hiç şey değilim. Hala pişiyor. Neyse arkadaşlar, ben yine gidip geldim arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz üzere madendeyim. Arkadaşlar burada bu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Şöyle ineyim hadi bakayım. Abi creep. Abi. Ya, o neydi? Abi adam bildiğin arkamdan geldi ya. O neydi? Bildiğin arkamdan geldi, öldürdü. Akşam mı oluyor? Evet, akşam oluyormuş. Neyse arkadaşlar, ben arkadaşlar yine geldim. Üçüncü kez sanırım. Yine yine yine. O burası çok derin gözüküyor. Yanımda kova var mı? Yokmuş. Keşke su kovası alıp gelseydim ya. Hiç hazırlıklı gelmemişim. Nasıl gideceğim ben şimdi? Acaba altıma doğru katsam altıma altımda bir şey var mıdır? Düşer miyim? Ha, ölmedi. Hayır. Hayır ya, bu sefer kova da alacağım. Bu sefer, abi bu sefer son kez gidiyorum. Vallahi bu son gidişimdir. Haydi bismillah. Arkadaşlar son kez yine geldim. Hadi bakayım. Allah. Şöyle etimi yiyeyim. Bu sefer hazırlıklı geldim. Su kovamı da aldım. Benim elli yedi tane toprağım varmış zaten. Niye inmedim ki onu? Huh. Haydi bismillah. Şimdi şuraya koysam. İner miyim? Tamam, iniyorum. Güzel. Geldim. Meşale koy bir tane. Şuraya, şuraya koyun bir tane meşale. Abi zombiler şimdiden geldi ha.
Tamam, güzel. Birini hallettik. Kimse var mı? Bakayım şuralara. Haydi bismillah, ölmem değil mi? Ölmedim. E, beni hala geliyorlar. Şöyle bakayım bir. Hocam bu arada hiçbir şey yok. İki tane zombi. Hayır hocam. Bir de okçu saldırıyor. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.